Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha. Ayı gibi giriyorsunuz lan. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Cringe 13 serimizi çekeceğiz. Bu girişi özlemişim arkadaşlar, çünkü neden 2'dir TikTok magazin çektiğimiz için böyle neşeli ve heyecanlı giremiyorum. O yüzden bu girişi özlemişiz. Arkadaşlar bugün şu an saat kaç? Şu an saat 4. İlk kez bu saatte bir video çekiyorum çünkü hep erken çekerdim. Saat 1 gibi 12 gibi çekerdim. Ama ve lakin bugün sabah saat 8.30'da Alfacocukgoko saman atmaya gitti. Bilirsiniz balya malya muhabbeti yüklüyorsun gidiyorsun bırakıyorsun ama diyecek olursanız ki lan Alfa Çocuk bırak lan bu işleri, senin balyala ne işin olur diyenleriniz varsa hemen bir flashback yollayayım kanka. Beni çeksene.
Ama çekmiyor ki güzel ya.
Ha?
Güzel çekmiyor ki.
Olsun. Gel o. Tamam dur. Evet, sabah erkenden gittim, saman attım. Oradan cumaya yetiştik. Gittik cumamızı kıldık falan filan derken bu saate kadar kaldık. Arkadaşlar bugüne kadar ne like istediysem attınız ya. Helal olsun ya. Bugün bir çılgınlık yapalım mı be? 3 gün içinde bu videoya 3000 like. Neden olmasın? Eğer ki 3 gün içinde bu videoya 3000 like gelirse arkadaşlar artık haftada bir tane cringe serisi patlatıyorum. Hem güzel izleniyor, hem ben çekerken eğleniyorum, hem siz izlerken eğleniyorsunuz. O yüzden karar verdim ki bu videoya 3 gün içinde 3000 like gelirse haftada bir bu videoyu yayınlayacağım. Aksi takdirde 2 haftada bir yayınlayacağız. Çünkü 3000 like almamız lazım. Almamız lazım. 5 tane tişört aldım. Hayırlı olsun dersin. Allah korusun. Dün gittim tanesi 100 liradan 5 tane tişört aldım. Ama 200 lira indirim varmış. 600 lira üstü alışveriş yapana 200 lira indirim vardı. Yani bu tişörtler kaç paraya geldi bilmiyorum. İşte o 200 lirada da artık bir matematik <laughs> eğitimi falan alırım. Arkadaşlar o zaman hiç zaman kaybetmeden Discord sunucumuza gelebilir. Videoya da geçebilirsiniz. Dil dile değmeden dili öğrenilmezmiş. Dalarım, daladım. Ölümü vurdum. Azabımız mübarek olsun. Yabancılarda. Evet. Bizim Türkler. Abla öyle olmaz ama ya. Ne bileyim battaniyeyle falan gir. Ne sen cennet mahallesi pembe misin ya? <laughs> Neyle girmiş suya abi, yapmayalım ya vallahi. Model yüzünüz için yapılacaklar. Gülümse, kaşını kaldır, ciddileş. Abla bu kaç model acaba? Bayağı bir eski model galiba.
Nunuş Çocuk Yoko 1996 model hafif kazalı. Çizildi. Çizdiler. <laughs> Çizildi. Bu kim? Taha Duymaz. Taha Duymaz spora başlamış. Kardeşim hayırlı olsun. Manita düşüyor mu? Kaç kilo basıyorsun? Protein kullanıyor musun? Kardeş o kollar ne ya? Yapma anasını satayım bileğimden ince. Hadi benim gibi kolların olur da çekersin fotoğraf. Allah'ım delireceğim ya. Squat. Squat yap Taha. Squat Taha. 81 ilde Bodrumlu. Oy. Arkadaşlar abla harbiden çok iyi ama ve lakin bir sorunumuz lan Bodrum il mi? Bodrum il değil ki ya. Neyse kafalar karışmış biraz. Ama abla çok iyi. Ceren Yaldız. Aleyküm selam. Mükemmel Roman.
Vallahi ben bunu kırarım bak.
Ya bu ne ya? Vallahi git ya. Ya bu kaç? 7.9 milyon takipçin var senin ya. Ya ne yapıyorsun Allah? Şey mi istiyorsun? Ablacığım aa çok kötü düştün. Ablacığım canın yandı mı? Abla, abla umarım bir şey olmamış. Ya
Ay.
Bakalım flört buluşmaya neden gelmemiş? Karısı izin verme. Abi ama böyle olmaz ki ya. Böyle olmaz ki ya. Karı, karı gitti.
Çıkıyordu baba.
Karı gitti.
Dengeyi bozan kendini bozar abi.
Tamam.
Vallahi benim için hiç fark etmez. Anam beni bozsunlar diye doğurmadı.
Aga be.
Devam. Devam.
Devam.
Ya bu şey mi artık ya, yeni role play bakire misin? Ya manit bakire misin diye sormuştur.
Devam.
Arkadaşlar şu an izleyeceğiniz videolar iki kişi bir video çekiyor. İki kişi onlarla dalga geçiyor. O iki kişinin dalga geçmesiyle başka biri onun role play'ini yapıyor. Yani anlayacağınız bir video var. Bunun üzerine çekilen 3 video var. Abi biz böyle aç kalmayız ki ya. <laughs> Bak şimdi.
3'e kadar sayacağım, saklan, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
1, 2,
İlkisi.
Sobe.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özledim.
Bilmesinler öldüğümde.
3'e kadar sayacağım, saklan, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3.
Sobe.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özledim.
3'e kadar sayacağım, saklan, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3.
Sobe.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özledim.
Evet, TikTok dediğiniz platform böyle bir platform. Biri bir video çekiyor. Diğeri onunla güzel bir şekilde dalga geçiyor. Diğeri video çekenin dalga geçmesi sonucundaki sonucu bağlantısından...
Ne diyor bu?
Evet tarih amin. Ananı satayım. Ya biri video çekiyor. Biri onunla dalga geçiyor. Diğeri de dalga geçilen videonun roleplay'ini yapıyor. İyi konuştum, konuşurum. Yani biz aç kalmayız.
Merhaba arkadaşlar, bugün diğer TikTokçu arkadaşım Emir'le beraberiz.
Merhaba. TikTokçu mu?
Evet, Emir'le bak kola dökme.
Hayır, dökmeyeceğim.
Ananı satarım, ne yapıyorsun lan? Ne yaptı lan bu?
O nasıl bir gülüş? Ne yapsak so? Ne yaptın? Bir efsaneyi hatırlattı mı bu videoda size?
Üstüme de koydu.
Eski fucking body ısrarla yazıyordur. Ne yazıyor?
Gelemem abi, sana başka veremem abi.
Sana Neden? Ama eskiden verdi. Şimdi niye vermedi? Ve eski body ne yazıyor? O da önemli.
İslam'a dön putperest pezevenk.
De yazıyor olabilir kral, anladın mı? Bunları bir değerlendirmek lazım. Ayrıntı ver, ayrıntı.
TikToker'lar kaç yaşında? Selinay Yalçın 20
Oo iyi, hadi benim yaşı da öğreniriz.
yaşında. Duygu Aycan 25 yaşında.
Tamam.
Yaren Alıcı 18 yaşında. Berfin 9 Temmuz 2004 doğumlu, yani 16 yaşında.
Tamam.
Eda Sakız 21 yaşında.
21.
CZN Burak 26 yaşında. Ece Mumay 21 yaşında.
Ben yokum abi. Ben yokum abi. Ben yokum abi. Ben yokum abi. Lan ben TikToker değil miyim? Ben neyim lan? Beni koymamışlar. Çöp attı.
Hey, çöpünü atsana çöpe, niye buraya atıyorsun?
Atsana çöpe. Hadi lan dedi. Anam anahtar ışınlandı bir anda oraya.
Anahtarını unutmuşsun, onu da atmışsın.
Salak. Aga be.
Çöpten alırsın anahtarını.
Çok güzel bir kamu spotu.
Anahtarım burada.
Evet, video gerçekten anlam bakımından çok zengin. Yani burada anlatılmak istenen şey çöpü çöpe atınız mesajı. Ya ananı satayım. Şimdi mikrofona vuracağım. Her telefonu olan video çekmesin ya. Sokacağım yapacağınız işe vallahi yeter ya. Her telefonu olan ananı satayım. Başlatamadım da video çekiyor ya.
Benim mahallemde kimse bana bir şey yapamaz. Bedel ödüyoruz, bedel Bilacım.
Bedel mi? Kral, biz de vergi ödüyoruz ama sayılır mı ki? Katma değer vergisi. Evet, %18 ödüyoruz. Ödedik. Ne oluyor? Sakalsız tıraş oluyor. Saçsız saçını düzleştiriyor. Diğer saçsız saçını tarıyor. Tırnaksız oje sürüyor. Elsiz eldiven takıyor.
Çek tulumbayı, çek arabayı.
İzmirli Ömer. <laughs> Neysiz ne yaptı?
Aga be, yakıyoruz. Alfacocukgoko için yakmamız yok mu be?
Yaktık. Aha, dans severiz. Gimme gimme. Hay sizin ben cibiliyetinizi şakşaklatayım. Bu nedir arkadaş ya? Vallahi çok iğrenç bir görüntü ya. Bu bilgi doğru mudur?
Daha demin ben bir yazı okudum. Her 5 kişilik arkadaş ekibinden bir kişi gaymiş.
Allah Allah.
Yani umarım bizde bu kişi Mustafa'dır. Çünkü çok güzel gülüyor.
Yapma lan.
Yani umarım Mustafa'dır yani.
Ay, eşi gülüşüne sığdırmış galiba Mustafa. Neler oluyor ki ama sana üzülerek söylüyorum kardeşim. Mustafa'nın sevgilisi var, evet.
Hem de kız, evet memeleri var.
Beni çekemeyen arkadaşlara sesleniyorum burada.
Tamam.
Ne oldu canım? Videon ihlal mi yedi bebeğim?
Ne oldu?
Pepsi aç da bir iç üstüne ya, çok iyi olur.
Ya.
Seviyorum seni, kurban oldum.
Hepsi mi?
Bu ne lan? Bu şey mi kral? Pepsi'nin yasaklanan reklamı mı? Pepsi ne alaka orada ya? Pepsi'nin yasaklanan bir reklamı var, onu biliyor musunuz? Böyle alta bir tane çocuk iki tane Coca-Cola alıyor. Onların üstüne basaraktan üstteki Pepsi'yi almaya çalışıyor. Alıyor, ondan sonra Pepsi'yi içiyor. Coca-Cola'lar orada yerde kalıyor. Onu biliyor musunuz? Ha işte o bir, bu iki.
Ay aşkım kedi doğurdu.
Doğurdu.
Just kidding, kedilerimle bahçeye geldim, doğum şakası.
Ananı satayım, şakamış ya. Ben de dedim abi oradan nasıl çıktı o? Yani çok da tehlikeli. Ha. Evet, bu sana tuvalette bayağı bir zaman kazandırır. İşini bir iki saniyede bitirebilirsin ama yine de dezavantajları da vardır kral. O kedinin çıktığı yer. Kara delik. Tüm erkeklerle yatan kız orp ise tüm kızlarla yatan erkek nedir?
Valla şey diyorlar.
Ne diyorlar?
Kral.
Doğru diyorsun.
Helal olsun dayı oğlu.
Doğru.
Adamsın.
Adam adam ama.
Bence de öyle yani.
Bence de kral. Adamın dibi, adamın kare kökü, adamın son iki harfi.
Oha, ne diyor?
Atıyoruz galiba.
Şimdi merhaba arkadaşlar, kısaca özet geçeyim.
31 S H S H C C.
Kardeşime, erkek kardeşime ödevini yaptırıyordum.
Tamam.
Şimdi bir şey deneyeceğiz sizinle beraber.
Deneyelim.
Şimdi bak, Şubat 29 çekiyor. Mart kaç çekiyor?
Ya arkadaşlar 31'e de gülen kaldı mı aramızda ya? Bak size şuraya bir rakam bırakırım, gülmekten altınıza sıçarsınız.
Gelsin mi?
Eller beraber. <laughs> Kötü gülüşü. 35 S C S C S C S C S C. Sevgilimle kulübe gitmişizdir. Arkadaşlar yeni yengeniz de arkadaşımla gitti. Ananı satayım, yengeniz değil, bu benim kankam. Bu benim kankam. O neydi lan? Böyle bir dans yok. Çok iyi dans ediyor. Güzel, başarılı. 10 numara. Sardı, sarıyor.
Aziz Hüseyin değil mi o?
Bakma.
Ama Hüseyin o.
Bakma.
Abi bu nedir ya? Kamyon çeviriyorsun. Kamyon çeviriyorsun kral, yapma. Bence de bakma yani. O kafayı çevirmeyin kral, olmuyor.
Hüseyin diyorum sana.
Bak bak.
Şimdi bakışlarını kaçırmazsan yarın öbür gün aklını kaçıracaksın.
Şimdi bana söyler misin kim o sen?
Evet, bu video hakkında yorum yapamayacağım. Roleplay yapmışlar ama dalga geçerken bir insanın dalga geçecek hale düşmesi gerçekten komik. Yani arkadaşlar bir insanla dalga geçecekseniz geçmeyin tabii ki de. Bunlar güzel şeyler değil ama öncelikle bir kendinize ve zeka seviyenize bakın. Yoksa bunlar gibi böyle gıdısını aldırdım. Ne oluyor? Bir model bakışı daha geliyor. Ne oluyor arkadaş? Bad boy mu oldum lan ben? Bad boy, çılgın crazy boy çocuk Göko. Bundan sonra bana çılgın crazy boy çocuk Göko demeyenin ağzını burnunu kırarım. Ağız burun yaparım. Yorumlara yazın. Çılgın boy crazy çocuk Göko.
İşi düşenin dostu değiliz baba.
Ha.
Sıkıntısı olan 155'i arasın. Alayınıza yok mu? Vay rigori rigori.
Arıyorum lan 155'i. Nerede benim telefon?
Alo memur bey. Ha burada bir tane kız var. Aynen bizim evin önünde, direğin önünde saçma sapan hareket. Ha direkle onlar yapmıyor. Hayır direği o amaçla kullanmıyor memur bey. Şey diyeceğim, maske takmamış orada. Ha alın bunu ya. Millete koronavirüsü falan buluşturacak. Alın bunu buradan. Hadi. Ha tamam, konum atıyorum. Gelin alın bunu. Sıkıntım var, 155'i aradım. Hadi bakayım. Amına kodum. Telefon kırıldı. Konum gidemedi. Konum havada kaldı.
Şimdi bu kağıda hakaret etmeni istiyorum.
Senin ben ana bacı.
Kötüsün, kilolusun, sevilmiyorsun, zavallısın, güzel değilsin, hiçbir işi beceremiyorsun.
Salaksın. Şişkosun. Evet. Acizsin. Çirkinsin. Beceriksizsin.
Şimdi de bu kağıttan özür dilemeni istiyorum.
Özür.
Gerçekten çok özür dilerim.
Affedersin.
Kötü niyetim gerçekten yoktu.
Hiç kötü düşünmem.
Ne dediğimin farkında değilim.
Değilim. Sarhoştum. Affetmiyorum.
Affedersin. Kusura bakma.
Kusura biz bakmıyoruz.
Eskisi gibi değil.
Eskisi gibi değil mi? Anasını satayım, ne yaptın? Ne hale getirdin zaten? Ne alaka bunlar? Kağıt laftan anlar mı? Hadi diyeceğim ya. Ne oluyor? Gel dünya güzelim. Gece çöker günler son. Arkadaşlar bu videoyu neden aldım? Yani bu videoyu alma sebebim ablamızın çok güzel olması veya o göbeğindeki böyle... O nasıl bir göbek? Ne lan o? Neyse boş verin. Burası Balıkesir ya. Vallahi Balıkesir ya. Burası Balıkesir ve ben de dün bu ablamızın olduğu yerdeydim. Şöyle de bir story attım. Beni Instagram'dan da takip edenler storylerime vakıf olabilirler. Git. <laughs> Evet, dün bu ablanın bulunduğu mekandaydım ve burası Balıkesir. Bu ablayla denk gelebilme ihtimalim var arkadaşlar. Gerçekten tehlikedeyim. Koruyun. Bir şey yapın. Koruma istiyorum.
Evet arkadaşlar, ben bir açıklama yapacağım.
Evet.
Ben TikTok'u bırakmayı düşünüyorum.
Yap. Aga be.
Çünkü emeklerimin karşılığını alamadığımın farkına vardım.
Tamam.
Her ne kadar videoda emek de göstersem hiçbir emeğin karşılığı yok. O yüzden ben şu an TikTok'u bırakmayı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.
Eyvallah kral. Evet, hemen tabii ki de bu videoyu gördükten sonra ablamızın profiline girdik ve baktık ki acaba videoları nasıl, gerçekten emek veriyor mu falan filan derken %90'ı ablamızın videolarının bu şekilde. Buyurun izleyin.
Aşık ediyorsun.
Kaşına gözüne bin adam ölür. Bu adam kesin İzmirlidir. Falan filan Inter Milan. İşte ablamız böyle videolar çekiyor arkadaşlar. Bunun adına da emek diyor. Emek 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 içinde.
Yeter lan yeter!
Velet dalin amin. Evet, son videomuz. Gerçekten inanılmaz bir video. Gollum'un çıkışı. Gollum. Gollum muydu lan o? Efendimiz var yani. Onun doğuşu diyebiliriz. Dayım yalanım yok. Burada hasret meten gazı. Ablanız nasıl koşuyor? Polis geldi. Bu polis arkadaşlar. Anlamayanlar için. Ne bıraktı o? Telefon kabı bıraktı orada. Koşuyorlar. Abi ne bu slow mo ya? Video var ya 5 saniye bak bak. Abla koşamıyor anasını zaten, bir dik dur ablacım, bir dik dur.
Bir slow mo daha ver. Oy.
45-90 merkeze. Zanlıya rastlanmadı.
Yalnız Allah durdu lan, dur. Ne oldu lan? Ha bitmiş video. Adam orada video mu biter lan? Arkadaşlar bunlar büyük ihtimal eski sevgili ve eski sevgilisi onu yakaladı. Yakaladı ve dedi ki ben suçluyu yakalayamadım. Yani burada anlatılmak istenen mal mısın lan, işinden olacaksın geri. Yakala onu. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız cringe TikTok çekin. Buraya bir tane kelime bırakıyorum. Bu kelimeyi yorumlara yazarsan sen de diğer videoda kendini bulabilirsin. Yani yorumunu bulabilirsin. Ben de bunu ne o böyle bu mikrofonu çok garip kullanıyorum. Arkadaşlar ben gidiyorum. 3000 like istedim 3 günde. Var bir hayalimiz diyelim mi? Öptüm sağ gömdüm bay. Klinevenetta. Bul bana. Ben kalkarken çatalı kesen ne oluyor? Ana bacı katarım.